Şimdi bir bakalım yukarıda ne var. Evet. Tamam, soldan ilerledik arkadaşlar. Ee, soldan yani gittiğimiz yerlere kendimizce şifreler verirsek, e, çok daha verimli olur bizim için oyun esnasında. Bak bütün dolap, yalnız bu arada bütün dolapların kapıları falan da açılmıyor yani. Şimdi şu odaya bir girelim. Hmm. Boş bir şey çıkmadı. Aha, gözlük. Bir tane gözlük bulduk. Bir tane gözlük bulduk abi. Hemen şu diğerlerine de bakalım. Kalem de yalnız bug'da kalmış. E, yorumlarda görmüştüm. Oyunda da birçok bug'lar var falan diye. Arkadaşlar oyun çok yeni ve taze bir oyun. Yani birçok bug olabilir. Böyle şeyleri, e, çok önemsemeyin derim. Şimdi abi en soldan gelmiştik. Tamam, yani sol taraf bitti bizim için. Şu gözlüğü ben şuraya fırlatayım. Heh. Lan camı mı kırıldı lan onun? İnşallah kırılmamıştır. Neyse. Ee, şuralara da hemen bakalım. Aha, bunun içinde bir şey var. Ne bu? You can take this. Bunu alamazsın. Niye alamıyorum abi? Allah Allah. Niye alamıyorum? Büyük ihtimal şeydi ya, o mürekkepti. Şimdi geldiğimiz yeri tekrar kontrol edelim abi. Sol tarafı bitirmiştik. Ortaya girdik. Ortadan sağdaki kapıya girdik. Aslında bu odaların hepsine birer tane isim verebilsek kendimizce çok daha rahat olabilir. Şimdi hemen şuralara bakalım. Hı. Test. İhtiyacım olan bazı şeyler var arkadaşlar. Bunu yakmamız lazım zannedersem. Bir de bu şey, ee, bahçede bulduğumuz ee, alet oraya orada kullanacağız o aleti. Bu ne? Ha, eski fotoğrafları var. Yani kız kardeşin çevrilmeden önceki hali falan olabilir arkadaşlar. Tam emin değilim. Tamam, burada oda yokmuş. Güzel. Şuraya bir girelim abi. Odalar illaki, e, sınıflar illaki birbirinden farklı. Yok, bir şey çıkmadı.
Yok, bir şey yok. Şu öğretmen masasına da bakacağım. Tamam. Hiçbir şey yok abi. Şimdi nereden gelmiştik? Şuradan gelmiştik. Şu dolaplara hemen bir hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Şimdi Ghost modunda olduğumuz için hangi dolapları açılabileceğini gösteriyor. Bu normal modda oynadığınız zaman bunları göstermeyecektir dostlar. Bilginiz olsun. Şimdi bir de ben bu videoyu biraz daha böyle ciddi olarak çekiyorum arkadaşlar. Normalde beni bilenler, kanalımızı takip edenler bilir. Ee, korku oyunlarını bile e, yeşil bir sıvı, yeşil sıvı. Bunu da alamıyorum. Niye alamıyorum anlamadım ya. Korku oyunlarını dahi e, komik ve kendi miz, e, mizahıma göre e, anlatırım. Ama şimdi oyunu öğrenmemiz için ilk önce inceleme videosu çekmemiz gerekti. Bunun için biraz ciddiyiz. Şimdi şuradan girdik. Şuralara tekrar bakalım abi. Hemen. Aha. Yeşil evin anahtarını bulduk arkadaşlar. İlginç. Yeşil evin anahtarını bulduk. Abi birçok sınıf var ya. İnsanın hakikaten yani bu sınıfları ezberlemesi epey bir zaman alır ya. Oyunu çok defa oynamanız gerekiyor arkadaşlar bunları iyi bir şekilde ezberleyebilmek için. Şimdi geldiğimiz yeri tekrardan tasdik etmemiz lazım. Evet, şöyle gelmiştik. Ha bak buradaki dolapları e, açmamışız daha. Zaten diğer e, rahibe ve diğer tavuk askerler <laughs> Aa, burası kapalı. Onlar sizin geçtiğiniz kapıları kapatıyorlar ya. O kötü oluyor ya. Hani nereden geldiğini unutuyorsun yani. Hmm. Ha, aynen buraları gördük. Gözlük camının burayla ilgisi olabilir arkadaşlar. Onu o konuda şüphelerim var. Aha Evil Hanım. Lan şuradan girebiliyor mu lan? Aha. Hadi beni de al. Ah ya beni almadı. Neyse tamam. Abi burayı da bitirdik. Ee, şimdi biz ne yapalım? Gözlük camı. Gözlük camını da buraya attım ya. Şey ee, yeşil, yeşil evin anahtarını. Şimdi ben şimdi geldiğim e, yere geri döneyim abi.
Tuvaletlere bakmamıştık bu arada. Tuvaletlere de bakalım. Bu ne? Su var. Abi bu suyu... He, bak yukarıdaki deney tüpleri gibi olan bir yer vardı ya, hatırlıyor musunuz? Orada bu suyla ilgili bir şey kullanıyor olabiliriz arkadaşlar. Tam emin değilim. Yani öyle olduğunu tahmin ediyorum. O gözlük camıyla da e, ateş yakmak için ya da ne bileyim mercini kullanmak için e, gözlük camını kırma, kırıyor da olabiliriz. Şu havalandırmaya bir girelim abi. Burası tuvaletlerin olduğu yer. Tamam. Gene aynı yere çıkmış. Lan oğlum geldiğim yeri unuttum bu arada he. Ha şuradan çıkmıştık, tamam. Tamam yani bir bir önceki tuvalete girseydim oradaki havalandırmadan da çıkarmıştım. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Öğreneceğiz arkadaşlar, öğreneceğiz. Sağlam like falan atarsanız arkadaşlar normal modda da, en zor modda da, en çılgın modda da, en hard modda da oynayabiliriz yani. Problem yok. Şimdi yumurta tabancamızı bir alalım. Bu da bana Half-Life'ı hatırlattı. Half-Life duruşu var resmen ya. Bazuka atıyormuş gibi. Half-Life'de bazuka atanlar, bazuka kullananlar bilir. Hı. Şimdi şuradaki yumurtalardan alalım ya. Bak kesin böyle bir muhabbet var. Aynen bak yumurta, yumurtaları kullanıyoruz abi. Tam şu anda tabii denk getirir. Heh, alıyor tamam. Çok güzel. Şimdi beş tane yumurtamız oldu arkadaşlar. beş tane yumurtayla bakalım neler yapacağız. Sen de bir deneyelim bakalım ya delikanlı. Lan buraya bak. Şşt, alo tut bakalım. Aha. Tamam sersemletiyor abi. Belli bir saniye sersemletiyor. Şimdi evin normal e, kalan kısımları da burası. Şu pencereleri, şu çekmeceleri de bir kontrol edelim hemen. Ya bu inceleme tadında videomuz oldu arkadaşlar. Ee, siz de sevdiyseniz ve severseniz e, Evil Nun ikinin normal modda nasıl oynanır e, birlikte oynayabiliriz. Bak buralar kapalı. Pi anne falan. Aha RAHİBE. Gel bir de Rahibe'de deneyelim abi. RAHİBE bak bakalım. Oha kafada yumurta patlattım he. Abi e, inceleme videomuz buraya kadar arkadaşlar. Bir tane daha atalım bunun şerefine. Atayım mı? Hoppa. Like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.